Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 11. sınıflar Türk Dili ve Edebiyatı dersi 1. dönem 2. yazılı yoklamalı sorularını birlikte cevaplandıracağız. Soruların orijinalleri açıklama kısmında mevcut. Sorularımı Tümler Yayıncılığın 11. sınıflar Soru Bankası'ndan aldım. Tümler Yayıncılığa da çok teşekkür ediyorum. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi edebiyat toplum ilişkisini örneklememektedir diye soruluyor. Kurtuluş Savaşı dönemindeki sıkıntıların romanlara konu edilmesi. Arkadaşlar bu toplumun çektiği sıkıntılar, toplumsal sıkıntılar, toplumsal bir konudur. Edebiyat toplum ilişkisini örnekler. Köy ve köylü sorunları yine edebiyat toplum ilişkisini örneklemekte. Çocuk hakları ile ilgili bir tiyatronun kaleme alınması, hak, hukuk, adalet, eşitlik gibi konular toplumla ilgili konulardır ve edebiyat toplum ilişkisini örneklemektedir. İşçi sınıfının hakları ile ilgili şiirlerin yazılması yine toplumsal bir konudur sevgili arkadaşlar. Karşılıksız bir aşkın bireyde yaşattığı ruhsal dalgalanmanın romanda işlenmesi bu bireysel bir konudur ve toplumu çok da ilgilendirmez. Bu yüzden cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuz edebi akımlarla ilgili. Burada yapılan yanlışlığı bize soruyor. Klasizme tepki olarak doğmuş romantizmde sanatçıyı bağlayan, özgürlüğünü ve kişiliğini sınırlayan kurallara karşı bir ayaklanma söz konusudur diyor. Doğru arkadaşlar. Klasizme tepki olarak doğmuştur romantizm. Klasizm biliyorsunuz son derece kuralcı bir edebi akımdı. B. Şiirsel doğallığı başlatan sembolistler aslında realizmin şiirdeki temsilcisi olmuştur. Arkadaşlar bu ifade de yanlış olmuş. Şiirdeki realizmin temsilcisi sembolistler değil parnasyenlerdir. Yani cevabımız Bursa, çünkü buna doğru demiş. C'ye de bakalım isterseniz. Rüyaya, rastlantıya ve hayallere büyük önem veren parnasyenler. Hemen burada duruyorum. Rüyaya, rastlantıya ve hayallere büyük önem veren parnasyenler değil arkadaşlar, romantikler. Sanat eserini aklın ürünü olarak görmemişlerdir. Yanlış demiş, doğru demiş arkadaşlar, yanlış. Şiir ve romanda kendine yer bulamayan naturalizm kendini en çok trajedi ve komedide göstermiştir. Trajedi ve komedide karşımıza çıkan da naturalizm değil arkadaşlar. Klasizm olacak cevabımız. Doğru, yani yanlış diyerek doğru yapmışlar. E'de de Sigmund Freud'un görüşlerini edebiyata uyarlamaktan çekinmeyen sürrealistler şiirin iç yaşantımızın derin tabakalarında gizli olduğunu öne sürmüşlerdir. Sevgili arkadaşlar, bilinçaltı doğru.
Üçüncü soru bize bu parçadaki yazım yanlışını soruyor. Şöyle bir parçayı inceleyerek okuyalım. Çevirinin bir sanat anlayışıyla ele alındığı takdirde verimli olabileceğini hemen söylemeliyim diyor. Çevirisi yapılan bir eser çeviri sonunda şeklini kaybederse, şeklini demiş arkadaşlar. Bakın şekli. Ünlü düşmesi olması gerekiyor ve ünlü düşmemiş. O zaman yazım yanlışını hemen bulduk. Bakalım D şıkkı, ünlü düşmesi olması gereken sözcükte ünlünün düşmemesi. Cevabımız D. Dördüncü soru bizden yazım yanlışı olmayan cümleleri istiyor. Tek tek bakıyoruz. Birinci cümle Şinasi, Namık Kemal, Ziya Paşa gibi ilk dönem Tanzimat yazarları hayran oldukları Batı'yı kültür ve edebiyatımıza aktarırken sürekli tökezlemişlerdir diyor. Burada Batı Avrupa devletleri yerine kullanıldığı için, kastedildiği için büyük harfle yazılması gerekiyor ve kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Yazım yanlışı var. Bu ikinci cümleye bakıyorum. Bu sıkıntıyı onların hem şiir hem de düz yazı türündeki ürünlerinde görmek mümkündür. Arkadaşlar düz yazı bitişik yazılıyor. Yazım yanlışı yapılmış. Üçüncü cümle, hatta geleneğe, divan edebiyatına yönelik eleştirilerinde bile bir bütünlük ve derinlik yoktur. Ne olması lazım? K'nin D'yi benzeştirmesi gerekiyor. Benzeşme yapılmamış, ünsüz benzeşmesi. O yüzden yazım yanlışı var. Dördüncü cümle, yenilik çoğu zaman sözde kalmış ve öykünme boyutunu aşamamıştır. Herhangi bir yazım yanlışı görünmüyor. Beşe bakıyorum. Yeni anlatım yolları aranırken bile ister istemez eski kalıplara ve sözcüklere başvurmuşlardır. Başvurmayı burada ayrı yazmış arkadaşlar. Bitişik yazılır. Yazım yanlışı yapılmış. Cevabımız D. Beşinci soru bir noktalama sorusu. Birlikte bakalım. Yaşamın acılarına karşı koymanın tek yolu vardır diyor. Tek yolu olduğunu söyleyecek şimdi ne olduğunu iki nokta koyması gerekiyor. Çalışmak. Tek yol dediği için çalışmaktan sonra tek kelime bile olsa nokta koymak gerekiyor. Sonra çalışmak, virgül koyuyoruz burada özneyi ayırmak için. Sadece yaşama gücünü artırmıyor. Burada cümle iki yüklem var fark ettiyseniz. Noktalı virgül. İnsanı bilgeliğe virgül, dünya sorunları karşısında daha anlayışlı ve hoşgörülü olmaya itiyor. Cevabımız B şıkkı. 2 nokta, 2 nokta nokta virgül noktalı virgül virgül. Altıncı soru ünlem işaretinin kullanımı ile ilgili bir soru. Hangisi de farklı görevde kullanılmıştır diye soruyor. Arkadaşlar duygularımızı ifade ederken üzüntü, sevinç, mutluluk gibi seslenmelerde bazen de ünlem işareti alay etmelerde, hafif iğnelemelerde kullanılır. Bakalım hangisi? Arkadaşlar hepimizin yapmakla sorumlu olduğu çok ağır görevler var diyor. Burada seslenme var.
B. Sen hemen elindekileri bırak ve yüzünü bize doğru dön. Yine seslenme. C. Çocuklar ödevleriniz bitmeden dışarı çıkmayacaksınız diyor. Çocuklara sesleniyor. D. Dur yolcu diyor şair. Bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir. Yolcuya seslenmiş. Cevabımız E kalıyor zaten. Yine de bakalım. Genç bazı şairler şiirdeki ustalıklarının eleştirmenlerce doğru değerlendirilmesini istiyorlar. Ustalık, yani ne kadar ustalık olabilir ki anlamında küçük bir iğneleme var burada. Ünlem işareti onun yerine onun için kullanılmış. Cevabımız E. Yedinci soru bizden ünlü bir öykücümüzü istiyor. Yayımlanan ilk hikayesi 17 Aralık 1908'de Tanin gazetesinde çıkan Veysel Çavuş adlı eseri olmuştur. Veysel Çavuş bir şeyler hatırlatır gibi oldu. Türk öykücülüğün önemli isimlerindendir. Durum hikayeciliğinin öne çıkan ismidir. Kim vardı durum hikayesinde arkadaşlar? Sait Faik Abasıyanık, Memduh Şevket Esendal, Tarık Buğra. Bakalım, öykülerinde dalgacı, yiyici, sömürücü küçük insanların iç dünyalarını anlatmıştır. Küçük insanların iç dünyaları deyince arkadaşlar hemen aklıma Memduh Şevket gelir gibi oldu. Bakalım, ilk öykülerinde konularını yaşamın sıradan olaylarından almış, gözleme önem vermiştir. 1946 yılında yayımladığı Otlakçı ve Mendil Altında hikayeleri önemli eserleridir. Evet, Otlakçı ve Mendil Altında Sait Faik'in değildi. Biliyorsunuz Sait Faik'in Semaver, Mendil Altında hemen aklıma gelenler. Cevabımız Memduh Şevket Esendal. Evet, 8. soruda Sait Faik Abasıyanık'la ilgili olarak geliyor. Bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? Semaver, Sarnıç diye hikaye kitapları vardı. Durum hikayeleri yazmıştı. Bakalım. Hikayeciliği meslek edinen ve modern edebiyatın en güçlü öykücülerinden biridir. Doğru arkadaşlar, meslek edinmiştir. Çok güçlü bir öykü yazarıdır. Hikayelerinde kişileri yaşadıkları çevreye ve karakterlerine uygun olarak ele almıştır. Doğru arkadaşlar, gözlem yeteneği çok güçlü. Hikayelerinde giriş, gelişme, sonuç bölümlerine yer vermemiştir. Bu sizin dikkatinizi çekebilir arkadaşlar. Ama durum hikayesi yazdığı için bunu doğru kabul ediyoruz. D. Sanat kaygısını ön planda tutarak ağdalı bir dille eserlerini kaleme almıştır. Arkadaşlar çok zengin betimlemeleri vardır ama asla ağdalı, yani çok sanatlı, yabancı kelimenin fazla olduğu eserler yazmamıştır. Dili son derece sadedir. Cevabımız D şıkkı. E'ye de bakalım. Gözlemciliği ve gerçekçiliğiyle toplumdaki bazı problemleri eserlerinde işlemiştir. Doğru arkadaşlar. Cevabımız D. Evet, 9. sorudayız. Cumhuriyet Edebiyatı 1940-1960 dönemi hikaye anlayışı soruluyor. Doğrulara doğru, yanlışlara yanlış diyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Eleştirel bir gerçeklik görülmekle beraber gözleme dayalı gerçeklik tercih edilmiştir. Doğru arkadaşlar, 40 ve 60 dönemi hikayeciliğinde.
Yaşanan Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nın olumsuz etkileri konu olarak okuyucunun karşısına çıkmıştır. Evet arkadaşlar, 40 ve 60 arası Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşları'nın olumsuz etkileri hikayelerde konu olarak işlenmiş. Mekan olarak Anadolu'dan uzak durulmuş İstanbul ve çevresi ayrıntılı tasvirler yapılarak kullanılmıştır. Üçüncü madde yanlış arkadaşlar. Çünkü Anadolu'yu anlatmışlar. Anadolu insanını, Anadolu'daki halkı, halkın sorunlarını anlatmışlar. Cevabımız doğru, doğru ve yanlış, yani B şıkkı. 10. soruya geldik. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi karşısında konusu verilen eserle eşleştirilemez diye sormuş. Hemen bakalım A şıkkına. Kemal Tahir, toplum düzensizliğinden gelen bir itilişle hapse düşmüş insanların sefaletin, haysiyetsizliğin anlatıldığı 72. Koğuş. Arkadaşlar 72. Koğuş konu doğru ama Kemal Tahir'in değil Orhan Kemal'in. Cevabımız A şıkkı. Bu arada Kemal Tahir'in yine hapishanedeki insanları anlattığı Karılar Koğuşu adlı bir romanı var. Bunu da söylemeden geçmeyelim. B. Fakir Baykurt, köy yaşamının sertliği, yoksulluk, cahillik, batıl inanç, sömürü gibi konuların işlendiği Efendilik Savaşı. C. Nezihe Meriç, büsbütün karışan toplumun sıkıntının, bunalımın anlamsızlığını dile getirdiği acıların anlatıldığı Bir Derin Karakuyu. D. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Ziya Osman Saba'nın vitrindeki mutlu insanlara özenerek bir fotoğrafçıya giden adamın anlatıldığı eser. Gazoz Ağacı da Sabahattin Kudret Aksal'ın tavlada ve pişte hep kaybeden bir adamın mekandaki herkese gazoz ısmarlaması üzerine kurgulanmış bir eser arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. 11. soru cümlenin ögeleriyle ilgili. Bakalım şimdi. İnsanlar kendi kültürlerine sırt çevirdiğinde yoz bir anlayış meydana geliyor uluslarda. Meydana geliyor yüklem. Ne meydana geliyor? Yoz bir anlayış özne. Ne zaman yoz bir anlayış meydana geliyor? İnsanlar kendi kültürlerine sırt çevirdiğinde zarf tümleci arkadaşlar. Nerede, kimde, neyde meydana geliyor? Uluslarda dolaylı tümleç. Yani zarf tümleci, özne, evet zarf tümleci, özne, yüklem ve dolaylı tümleç. Cevabımız E şıkkı. 12. soru hangisinde ara söz belirtili nesneyi açıklama görevindedir? Hemen söyleyeyim. Yükleme sorduğumuz neyi, kimi sorularının cevabı belirtili nesnedir. Sanat araştırır. Yüklemi buldum. Kim araştırır? Sanat. Evet, açıklama o zaman özneye yönelik.
Son eserinde değerli sayılacak malzemeler var. Var yüklem, ne var? Değerli sayılacak. İşte günümüz şiir açısından değerli sayılacak malzemeler, özne nerede var? Son eserinde dolaylı tümleç. Yani kendisinden başka da ara söz dolaylı tümleci açıklamak için kullanılmış. C'ye bakıyorum. Anadolu'nun gözlerden uzak bir köşesinde 200 kişilik köyünde kendince bir dünya kuran bu adamı görmeliydiniz. Kim görmeliydi? Siz, özne. Neyi görmeliydiniz? Kendince bir dünya kuran bu adamı. Belirtili nesne. Nerede? Anadolu'nun gözlerden uzak bir köşesinde, yani 200 kişilik köyünde. Yine dolaylı tümleci açıklamak için kullanılmış. D'ye bakıyorum. Yazar hayatının renklerini, mutluluklarını, üzüntülerini, ayrılıklarını, sevdalarını, renklerin açıklaması bunlar. Bu esere olağanüstü bir uyumla yansıtmıştır. Yansıtmıştır yüklem. Kim yansıtmıştır? Yazar. Neyi? Hayatının renklerini, yani mutluluklarını, üzüntülerini, ayrılıklarını, sevdalarını. Neyi sorusuna belirtili nesne cevap veriyordu. O zaman açıklayıcı belirtili nesneyi bulmak için, açıklamak için kullanılmış. O yüzden sevgili arkadaşlar cevabımız D. E'ye bakalım. Cumhuriyet'in oluşturmaya çalıştığı köklü yapı değişikliği, siyasal ve kültürel atılımlar edebiyatta da kendini göstermişti. Kendini göstermişti yüklem. Ne kendini göstermişti? Cumhuriyet'in oluşturmaya çalıştığı köklü yapı değişikliği. Özne, yani bunun açıklaması ara sözde özneyi açıklamak için kullanılmış arkadaşlar. 13. soru Ziya Paşa ile ilgili hangi cümlede bir yanlışlık yapılmıştır diye soruyor. Bakalım. Birinci cümle Tanzimat sanatçılarındandır. Doğru arkadaşlar, birinci dönem sanatçısı. Eski yeni ikilemi içinde kalmış ve en yakınları tarafından bu nedenle çok eleştirilmiştir. Doğru arkadaşlar. Hatırlarsınız, şiir ve inşada divan edebiyatını yerden yere vurmuş. Bizim gerçek edebiyatımız halk edebiyatı demişti. Daha sonra da Harabat'ın ön sözünde bizim gerçek edebiyatımız divan edebiyat demişti. Bu yüzden de Namık Kemal tarafından eleştirilmişti. Üçüncü cümleye bakıyoruz. Şiirlerinin bazı beyitleri özdeyiş niteliği kazanmıştır. Evet arkadaşlar. Bed asla hiç necabet mi verir üniforma, zerduz palan vursan eşek yine eşektir diyordu. Birçok şiiri özdeyiş niteliği kazanmıştır. Dördüncü cümlede Batı edebiyatından çevirdiği şiirleri tercüme-i manzume adıyla bilinir. Arkadaşlar çeviri deyince Tanzimat edebiyatında hemen aklımıza Şinasi gelsin. Tercüme-i manzume de onun eseriydi. Yani dördüncü cümlede yanlışlık var. 5. Yurt dışında yayımlanan ilk gazete olan Hürriyet'i Namık Kemal ile birlikte çıkarmıştır. Doğru arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. 14. soru bize diyor ki Recaizade Mahmut Ekrem'in Ahnijat adlı şiirinden alınan bu dizeler için haşa aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Hasret beni cayır cayır yakarken bedenimde buzdan bir el yürüyor. Arkadaşlar cayır cayır yanmak ve buz. Bu ikisi arasında tezat sanatı var. Hayaline çılgın çılgın bakarken kapanası gözümü kan bürüyor diyor. Romantizmin etkisi kendini hissettiriyor. Ölüm konusu işlenmiş ve duygusal bir şiir, bireysel bir konuyu ele almış. C'ye bakıyoruz. Nazım biçiminde eski edebiyatın etkisi görülmektedir. Bunun olmadığını görüyorsunuz arkadaşlar. Kelimeler sadeye yakın ama beyit kullanılmamış. Özellikle bunu söyleyebiliriz. D. Oğlunun ölümü için yazdığı şiir modern bir mersiye özelliği göstermektedir. Bakın, hasretin beni cayır cayır yakıyor, hayaline çılgın çılgın bakarken ağlayan gözlerimi kan bürüyor diyor. Bir de hatta orada şey demiş, kapanası gözümü kan bürüyor. Yani benim ölmem gerekirken oğlum öldü diyor. Son dizede kinaye yapılmıştır. Arkadaşlar kinaye bir sözün hem gerçek hem mecaz anlamını çağrıştıracak şekilde söylenmesiyle yapılıyor. Kan bürümek, gözünü kan bürümek gerçek anlamı. Çok ağladığı için gözleri kızarmış. Mecaz anlamı da üzülüyor yani. Gözümü kan bürüdü. Ben ölmek istiyorum. Çok kızgınım, üzgünüm anlamında kullanılmış, kinaye yapılmış arkadaşlar. Cevabımız C. 15. soru cümlenin ögeleriyle ilgili. Ölürsem yazıktır sana kanmadan, yazıktır yüklem, ne zaman yazıktır ölürsem, zarf tümleci, ne zaman, nasıl ölürsem yazıktır sana kanmadan, zarf tümleci. Bakıyoruz A doğru. Özne dolay tümleç, zarf tümleci diyor ikinci B için. Kolların boynumda halkalanmadan. Arkadaşlar birinci cümleye bağlı. Ölürsem sana kanmadan, kolların boynumda halkalanmadan. Zarf tümleci hepsi bunun. Onun için yani birinci cümleye bağlı bu. Yanlış. B yanlış. 3'e bakalım. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması özne görevindedir. Bir günüm geçmiyor seni anmadan, geçmiyor yüklem. Ne geçmiyor? Bir günüm. Aslında söylemek istediği şu. Benim bir günüm. Doğru. İsim tamlamasının şeyi tamlayanı düşmüş. Ne geçmiyor? Benim bir günüm. Özne görevinde. 3 doğru. 4'e bakıyorum. Derdine katlandım. Hiç usanmadan. Katlandım yüklem. Neye katlandım derdine dolaylı tümleç. Nasıl katlandım? Hiç usanmadan zarf tümleci. Doğru.
Diyorlar kül olmaz ateş yanmadan. 5. cümlede alıntı cümle belirtisiz nesnedir. Arkadaşlar iç içe bileşik cümle diyoruz biz buna. Diyorlar yüklem, kim diyor onlar özne, ne diyor kül olmaz ateş yanmadan, ne sorusuna da belirtisiz nesne cevap veriyordu. Cevabımız Bursa. 16. soru aşağıda verilen dizelerden hangisi anlam, biçim, dil özellikleri yönünden incelendiğinde Servet-i Fünun döneminde yazılmış olduğu söylenebilir? Hemen hatırlayalım, Servet-i Fünun döneminde divan edebiyatından gelen nazım şekillerini bırakmışlardı. Sadece uzun kısa mısralardan oluşan serbest müstezatı kullanıyorlardı. Bir de Batı edebiyatından aldıkları sevgili arkadaşlar sonet, terzerima gibi nazım şekillerini kullanıyorlardı. Divan edebiyatındaki o kalıplaşmış sevgili özelliklerini kaybetmişlerdi. Artık onu kullanmıyorlardı. Çevre tasvirlerine önem veriyorlardı. Şiirde ahenk çok önemliydi çünkü sembolizmin etkisi gözlemliyorlardı. Tabiatı, karın yağışını, yağmurun yağışını anlatıyorlardı. Parnasizm ve sembolizmden etkilenmişlerdi. Aruz ölçüsünü kullanıyorlar yine. Bakalım şimdi. Küçük, muttarit, muhteriz darbeler. Kafeslerde, camlarda pürühtizaz. Olur dem bedem nevhager, namesaz, kafeslerde, camlarda pürühtizaz. Küçük, muttarit, muhteriz darbeler. Evet, Servet Fünun'a benziyor çünkü yağmurun yağışı anlatılmış arkadaşlar. Bir de iki uzun, bir küçük kısa mısra var aruz ölçüsüyle. Serbest müstezat, muhtemelen cevabımız A ama diğerlerine bakalım. Haddeden geçmiş nezaket, yâlü bal olmuş sana, mey süzülmüş şişeden ruhsarı al olmuş sana. Sevgiliye söylüyor ya, sen çok güzelsin diyor, boyun posun çok güzel diyor. İçki diyor süzülmüş şişeden diyor, yani daha doğrusu üzüm suyu kırmızı. Sana kırmızı yanak olmuş diyor. Bakın somut bir, soyut bir sevgiliyi anlatıyor. Ortada olmayan. Bu divan edebiyatı. Saçma ey göz eşkten gönlümdeki odlara su, kim bu denli tutuşan odlara kılmaz çare su. Fuzuli meşhur su kasidesi Peygamber Efendimiz'i anlattığı. D'ye bakalım. Hakir olduysa millet şanına noksan gelir sanma, yere düşmekle cevher sakıt olmaz kadri kıymetten. Hemen millet kelimesi aklımıza gelsin. Tanzimat 1. dönem Namık Kemal'e ait bir iki mısra, bir beyit arkadaşlar daha doğrusu. Yani millet hakarete uğradıysa onun şanına noksan gelir sanma. Yine kalkar, yine başarır. Çünkü altın yere düşmekle değerinden bir şey kaybetmez diye Türk milletine, Osmanlı milletine güven veriyor.
E'ye bakalım. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde. Yani lafa bakılmaz diyor, kişinin aynası iştir diyor. Bu da arkadaşlar Ziya Paşa'nın mısraları. Yani biraz toplumsal bir konu işlenmiş, didaktik bir şiir. O yüzden cevabımız A. Evet, özellikleri verilen sanatçıyı soruyor. Recaizade Mahmut Ekrem'in isteğiyle Servet-i Fünun dergisinin başına getirilmiştir. Aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulamıştır. Sonra nazım şeklini ilk kullanan şairimizdir. Servet-i Fünun döneminde bireysel, ikinci Meşrutiyet döneminde toplumsal bir anlayışla şiir yazmıştır. Rubab-ı Şikeste, Kırık Saz önemli eserleridir. Manzum hikayeleri de vardır. Bir de ben ekleyeyim, özellikle çocuklar için yazdığı Şermin adlı eseri hece ölçüsüyledir. Cevabımız ne arkadaşlar? Tevfik Fikret. D şıkkı. 18. soru Yahya Kemal Beyatlı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruyor. A'ya bakıyoruz. Şair dış dünyayı kendisinde uyandırdığı etkiyle anlatmış. Empresyonizmin etkisinde kalmıştır. Dış dünyayı kendi ruh haline göre şiirlerine yansıtmış arkadaşlar. B. Türk şiir geleneğinde önemli bir yer tutan aruz ölçüsünü tercih etmiştir. Ok şiiri dışında bütün şiirleri aruz ölçüsüyledir. Doğru arkadaşlar. C. Paris'te ünlü tarihçi Albert Sorel'den ders almış. Onun tarih ve anlayışından hareketle kendi milli kimliğine, Türk ve Osmanlı tarihine yönelmiştir. Onun Mohaç ve Akıncılar şiirini hatırlayacaksınız. Bin atla o gün akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atla o gün dev gibi bir orduyu yendik. D'ye bakıyoruz. Sicilya Kızları, Biblos Kadınları gibi şiirlerin Yunan ve Latin birikiminden yararlanarak Anadolu'yu yurt edinen Türk kültürünü anlatan Nev-Yunanilik akımının etkisiyle yazmıştır. Doğru arkadaşlar. E. Yaşadığı dönemin gazete dilinden bile daha sade bir dil kullanması onun şiir dilinde izlediği sade Türkçecilik anlayışının çok açık bir kanıtıdır. Arkadaşlar bu yanlış. Sade dil anlayışı değil, Türkçecilik anlayışı değil. Onun dil anlayışı saf şiir, öz şiirdir sevgili arkadaşlar. Anlam kapalı olacak arkadaşlar, mazmunlarla ve söz sanatlarıyla yüklü bir dili vardır. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şiirlerinde kullandığı o sanatlı dilden düz yazılarında eser yoktur. 19. soru yine Yahya Kemal ile ilgili. Yahya Kemal'in Geçmiş Yaz şiirine ait yukarıdaki dizeler incelendiğinde aşağıdakilerden hangisi söylenemezdir? Körfezdeki dalgın suya bir bak, göreceksin. Geçmiş gecelerden biri durmakta derinde. Mehtap, iri güller ve senin en güzel aksin, velhasıl o rüya duruyor yerli yerinde. Evet, bakıyoruz. Çapraz kafiye kullanılmıştır diyor. Göreceksin A, derinde B, göreceksin aksin A, Derinde yerinde B. Evet, A, B, A, B çapraz kafiye. Dizelerin hepsi Türkçe söz dizimine uygundur. Arkadaşlar neydi Türkçe söz dizimi? Yüklem sonda olacak. Körfezdeki dalgın suya bir bak göreceksin. Evet, yüklem sonda birinci mısrada. Geçmiş gecelerden biri durmakta derinde. Derinde durmakta. Yani devrik cümle. O zaman bu yanlış oluyor. Hatta üçüncü mısrada öyle. Mehtap, iri güller ve senin en güzel aksin. Bakın cümle bitmiyor. Velhasıl o rüya duruyor yerli yerinde. Yerli yerinde duruyor. Yani dizelerin hepsi Türkçe söz dizimine uygun değil. Devrik cümleler var. C'ye bakıyorum. Lirik bir şiirdir. Evet, bireysel bir tema işlenmiş. D. Aşk ve İstanbul. Aşk var zaten. Sevgiliyi özlüyor. Sevgiliyle geçirdiği günleri özlüyor. Bir de körfez kelimesi de İstanbul'u çağrıştırıyor. E. Kişileştirme yapılmıştır. Suyun dalgın olması, körfezdeki dalgın suya bir bak diyor. Bu da kişileştirme yapılmış, su insana benzetilmiş. Evet, 20. soruda yukarıda bazı özellikleri verilen şiir dönemi veya anlayışı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Yazılan şiirler didaktik özellik gösterir. Duygudan çok fikir ön plandadır. Demek ki sevgili arkadaşlar ne değil bu? Saf şiir değil. Servet Fünun da değil. İmge ve çağrışımlara çok başvurulmamış, şiirde kullanılanların yalın ve kolay anlaşılır olmasına dikkat edilmiştir. Evet arkadaşlar, bu biraz bana Milli Edebiyat dönemi şiirini hatırlatıyor. Dayandığı kaynak Türk halk şiiridir ve genellikle heceyle yazmayı tercih etmişlerdir. Şiirlerde Türkçülük ve milliyetçilik düşüncesi işlenmiştir dediğimizde Milli Edebiyat dönemi özellikle Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp'in de dahil olduğu grup. Cevabımız E şıkkı. Başarılar dilerim.